Selamun aleyküm erenler, erenlere gönül verenler, onları sevenler, laf ettirmeyenler. Risalet Bana Efendimiz Ekmelü't Tehaya aleyhissalatü vesselamın ismi ne zaman yanında zikredilse candan, ciğerden, gönülden Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed demekle gönlünü serfiraz eyleyebilenler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Geldi, bizi biraz daha kul, biraz daha insan, biraz daha Allah'ın emrettiği gibi kılmak için geldi. Giderken inşallah geliş sebebine uygun olarak geride bıraktıklarından eylesin Mevla bizi. Azıcık daha insan olalım. O Hazreti İnsan dediğimiz sırra biraz daha yaklaşalım. Nasıl yaklaşılır? Hazreti İnsan'a yaklaşmanın tek yolu var sanki. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. İlâ ahir ayet. Ayet-i Celle'de Cenab-ı Hak Habibi Edibi Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ey Habibim de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ve tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Yani Cenab-ı Hakk'ı sevme iddiasının delili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak, onu sevmek, ona uymaktır. Cenab-ı Hakk'ı sevme arzusunun çaresi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek, ona tabi olmak, onun ardı sıra gitmektir. Hem Allah seni sevsin istiyorsan böyle yapacaksın, hem de Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsan yapacağın şey Allah'ın Habibi Edibine Aleyhisselatü Vesselam tam bir bağlılık ve muhabbet içinde olmak. O muhabbetin de en ziyade izharı salavat-ı şerifelerle ortaya çıkar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki en cimriniz, bazen Allah Resulü böyle söyler, cimriyi tarif eder, müflisi tarif eder ve sahabe-i kiram efendilerimiz o kendi bildikleri gibi mi bir tarif gelecek diye beklerken birden bambaşka bir şeyle karşılaşıverirler. Ve bu da o kadar çok tekerrür eder ki artık Allah Resulü cimri kimdir diye sorunca sahabe efendimiz böyle yapar. Allah ve Resulü daha doğrusunu bilir. Yani çünkü bilirler bir başka bir şey gelecek. Cimriyi tarif ediyor Allah Resulü, diyor ki yanında ismim anılıp da bana salatü selam etmeyendir diyor. Bakın bir Müslümanın yanında Muhammed denildi aleyhissalatü vesselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demedi, o cimridir işte. Cimri odur. Öbür türlü bildiğimiz manada o başka bir şey. Salavat-ı şerife bir başka hadis-i şerifte mesela diyor ki Allah Resulü ahirette bana en yakın olacak olanınız en ziyade salatü selam edeninizdir diyor. Ona ahirette yakın olmak istiyorsa insan, Livaül Hamd sancağının altında olmak istiyorsa, bak şu güzel günlerde bahane edip diyecek ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Dilinde bu salavat olacak. Mesela sahabe efendilerimizden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor, diyor ki ya Resulallah dua ediyorum, duanın üçte birini diyor salatü selama ayırıyorum. Bu diyor güzeldir ama bilirsen senin için bundan daha hayırlısı vardır. Nedir ya Resulallah?
Peki diyor ben duanın üçte ikisini salatü selama ayırsam, gerisini duaya ayırsam ne olur? Diyor ki Allah Resulü bu güzeldir ama bilirsen senin için bundan daha hayırlısı var. Peki diyor ya Resulallah ben duanın tamamını salatü selama ayırsam. O zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bunu yaptığın takdirde Allah da senin bütün müşküllerini, ihtiyaçlarını görür ve halleder. Ya bakın şimdi insan elini açsa dua ederken edeptir. Duanın başında ve sonunda salatü selam. Bu şey gibidir. Böyle bir zarfı açmak, ilk salatü selam bir zarfı açmak. Duayı ettiniz, içine dilekçeyi koydunuz. Diğeri de kapatıp mührünü vurmak gibidir ikinci salavat. Başında ve sonunda salavat olmadan dualar kabulü karin olmaz desek haddi aşmış oluruz ama kabule yakın bir dua için başında ve sonunda salatü selam bulunması edeptendir. Öyle söyleyelim. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki sen sadece salatü selam getirir duada. Allah senin dileklerini yerine getirir. Senin hacetlerini Allah görür. Bir insan Efendimizin bu ifadesinin hatırına hiç olmazsa hayatının bir bölümünde elini açıp dua ederken sadece salatü selam getirmelidir. Üç gün. Ne olacak sanki? Elini açtın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve Allahümme salli. Melekler diyecek ki bu bir şey istiyor ama sen devam ediyorsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve Allahümme salli ala seyyidina. Ha istedi ha isteyecek. Sen devam ediyorsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmanirrahim. Aa istemedi. Bunun bir müşkülü varsa biz isteyelim onun için. Hadi bak. Böyle olacak. Bir üç gün olsun dualardan sonra sadece salatü selam duanın içinde. Elinizi açın ve sadece salatü selam getirin. Ne olur sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü yere düşmemiş olsun. Gerçi ben böyle diyorum da acayip de bir sektör var piyasada. Onu fark ettim şimdi. Programa girmeden evvel bir iki bir şeye baktım. Allah'ım Allah'ım neler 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 neler. Şu şekildeki bir salavatı şu kadar süre, şu saatte şu kadar getirirsen istediğin her şey şu şekilde şöyle olur. Efendim, sarı saçlı, mavi gözlü, bir doksan boyunda bir hatunla evlenmek isteyen şu salavatı şu kadar süre devam etsin. Brad Pitt kılıklı bir oğlanla evlenmek isteyen şu salavata şu kadar süre... Aa, bildiğin böyle bir sektör kurulmuş babacığım. Yani ya kınamayın mübarek Ramazan günü. Ona kınam yapmasınlar böyle. Kınamayalım da çok da bunlar böyle itibar edilesi şeyler değildir. İnsan ben salavat getireyim de ondan sonra şöyle olsun diye salavat getirmez. İnsan salavat getirmekten başka bir şey yapamadığı için salavat getirir. Anladın mı? Yasin Hoca diyordu ki ilanı aşk etmektir. Yasin Pişkin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek, ya Resulallah ben seni seviyorum demektir.
Bak mevzu uzar. Mesela dilin salavatı var. Bu dilin salavatı. Kalbin salavatı. Halin salavatı. Gözün salavatı var. Cümle azaların bir salavatı var. Salavat ki o. Onu getirmek. Ama hiç olmazsa dilimiz. Alışalım da devam etsin. Delailül Hayrat müellifi Süleyman Cezuli Hazretleri. Bir gün rivayet o ki o Delailül Hayrat isimli eseri yazmasına Delailül Hayrat salavat-ı şerifelerin toplandığı, derc edildiği muazzam bir kitap. Böyle hep farklı farklı ve o kadar bilenler bilir, bilmeyenler de merak etsin ve bilsinler inşallah. Niye anlatacaksın şimdi? Nasıl anlatacaksın? Tarhana çorbası sever misin Mikail? Severim. Niye seversin? Niyesiz severim. Ha, işte muhabbet niyesizdir. Anlatılmaz, söylenmez, olmaz yani, yapacak bir şey yok. Süleyman Cezuli Hazretleri rivayete göre büyük bir alim. Bir gün bir kuyunun başına varmış da abdest alacak Hazretim. Bakmış ip yok. İp aramış falan bulamamış. Lan kova yok. Su aşağıda ama yukarıda da su yok falan. Böyle ne yapsam ne etsem falan diye uğraşırken oradan küçük bir kız çocuğu gelmiş demiş ki ya siz Süleyman Cezuli değil misiniz? Evet demiş. Vay be demiş. <laughs> Siz bu kadar büyük bir alimsiniz ama ip ve kova olmayınca kuyudan su çıkartamıyorsunuz öyle mi demiş. Hazret de şaşırmış demiş. Yani iple kova olmayınca kuyudan nasıl su çıkacak? Kızcağız bir, bir şeyler okumuş şöyle bir demiş kuyuya, kuyu taşmış yukarıya kadar. Şu buyurun abdestinizi alın demiş. Ne kadar karizmatik bir hareket değil mi? <laughs> Abla. Neyse. Buyurun abdestinizi alın demiş. Hazret oradan abdest almış fakat taaccüp içinde. Şaşırmış nasıl oldu falan. Varmış yanına. Hanım kızım demiş siz bu dereceye nasıl eriştiniz? Ben demiş salatü selam getiririm. Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam. Sürekli salatü selam getirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bildiğim bilmedim salavat-ı şerifeleri getiririm. Onların hatırına Cenab-ı Hak bana böyle bir hal lütfetti. Hazret bunun üzerine bir salavat kitabı yazmaya niyetlenmiş. Fakat biraz da ihmal etmiş zannediyorum. Evde kendi hanımı bir gece bakıyor ki hanım kalktı gidiyor. Böyle peşinden kalkmış. La, kadın kaybolmuş karanlıkta. Bir müddet sonra geliyor. Hatun hayır olsun. İşte Medine Münevvere'de namazlarını kılarmış filan. Abla böyle hal ehli bir abla. Keramet sahibi. Başına böyle bir taç giydirilmiş. Hazretim uyurken kalkıyor gidiyor. Medine Münevvere'de teheccüdünü kılıyor. İbadetini, taatini yapıyor. Geri geliyor. Öyle bir şey. Efendim demiş siz yeni mi fark ettiniz? Demiş ben yeni fark ediyorum demiş. Ben ne yap? Böyle böyle demiş. Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı var. Allah Allah yıllardır var. Ne sebeple bu ihsana nail oldun diye soruyor Süleyman Cezuli Hazretleri. Ben salavat okurum efendim diyor. O salavatın hatırına Allah-u Teala böyle bir güzellik nasip etti bana. Hangi salavat demiş? <laughs> Kuyudaki kızın salavatı mı? Hangi salavat? Abla diyor bir istihareye yatayım, destur verirlerse söyleyeyim size de efendi. İstihareye yatmış, müsaade olmamış, söylemiyor. Söylememe müsaade yok diyor. Ama çok ısrar edince eşi bu defa diyor ki efendi sen o bildiğin bütün salavatları bir kitaba topla, doldur.
Ben bakayım. Sana derim ki o kitabın içinde bu salavat var ya da yok. Benim salavatım. Yani beni bu derecelere erdiren salavat o kitabın içinde var ya da yok, ben onu sana söylerim. Hazretim hazırlamış Delailül Hayrat'ı. Hacı anne bakmış ve demiş ki var bu kitabın içinde o benim salavat da var demiş. Başı mıdır bilinmez, sonu mudur bilinmez, ortası mı, pazartesi mi, çarşamba mı, hatim duasında mı, niyette mi, istiğfarda mı? <laughs> Hayır bilmiyoruz ama o orada var. Bakın Ramazan-ı Şerif gelmiş, böyle bu gelişle beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birazcık arayı iyi etmek için, azıcık kul olmak için, Ramazan'dan istifade etmek için, biraz insan olmak için, onun sevdiklerinden olmak için, Allah-u Teala'nın muhabbet nazarıyla baktıklarından olmak için yapışılacak en sağlam iplerden birisi. Yani her insan kuyudadır. Ve her insan kuyunun dışında kendisini çıkarmak için beklemektedir. İnsanın kendi düştüğü kuyudan kendini çıkarmak için ihtiyacı olan ip ve kova Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetidir. Muhabbeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam. Başka türlü olmaz. O, o, o lazım. Onun da perçini, mührü, imzası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Alakalı olanlar, bakabilecek olanlar Delailül Hayrat'a bir baksınlar. Nasıl okunur filan, onun bir usulü erkanı var. Böyle oturdum ben okudum diye olmaz. Usul erkan bilen birinden alabiliyorlarsa alsınlar ve okusunlar. Hiçbir şeye de gücümüz yetmiyorsa hanım ablalar mutfakta yemek yaparken, abiler iş yerinde koştururken, şoför işte onu yaparken, çocuk uyuyacağı zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Bak ortak olacağız. Böyle güzel. Birisi salavat getirince görevli melek Allah Resulüne gider onu arz edermiş. Nasıl arz eder? Bayağı arz edermiş. Şimdi şehit bile ölmezken Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için yani berhayat desek yanlış bir şey mi söylemiş oluruz? Gider arz edermiş. Bize ne üstelik? Gidip arz ediyor. Diyor ki ya Resulallah ümmetinden falanca sana salatü selam ediyor. Efendimiz de buyuruyor ki misliyle mukabele ederim. O da dönüyor size selam gönderiyor. Bazen yani insan buna inansa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Mevlana Muhammed dediği an o da diyor ki Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi misliyle senin de üzerine olsun diyor. Onun selamını almak ne kadar büyük bir devlettir, ne kadar büyük bir nimettir. Mevla bu nimete erenlerden eylesin efendim. Ayıp bir şey yapacağım. Kendi kitabımı göstereceğim. Delilim yok kalbimden başka. Dua eder dua bekleriz. Erenler, salavat ihmal etmeyiniz. Eyvallah.